Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kıymetli müminler. Bugün Tuzla ilçesinin Şifa Mahallesi'nde Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfımızın Şifa Mahallesi medresesindeyiz. Yanımızda çok kıymetli Bayram Alemdar Hocaefendi var. Kursumuzun müdürü. Kendisinden Şifa Medresemiz hakkında bilgiler alacağız inşallahu teala. Kıymetli hocam, nasılsınız?
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah hocam.
Allah razı olsun hocam. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, dilerseniz ilk sorumuzla başlamış olalım. Tuzla Şifa Medresemiz kaç yıldır faaliyet gösteriyor?
Tuzla Şifa Medresemiz iki bin yirmi üç Eylül ayında Allah'ın izni keremiyle faaliyete başlamıştır. İki seneye yakın süredir hizmet ediyoruz. Allah'ın izni keremiyle şu ana kadar Cenab-ı Hak bizlere muvaffak etti. Şu andan sonra da ümidimiz O'nadır.
İnşallah Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, medresemize kimler katılabilir? Yaş sınırı var mı?
Medresemize erkek öğrencilerimiz katılabilirler. Yaş sınırımız on ila on dört arasında. Fakat bazen oluyor ki on beş yaşında bir talebe geliyor ama on dört yaşında gibi.
Hı hı.
Gerek büyümesi, gerek gelişimi, onu da kabul ediyoruz. Bu şekilde istisnai durumlarda oluyor hocam.
Allah razı olsun hocam. Hocam, medresemizde kaç tane hoca efendi görev yapıyor ve kaç talebemiz mevcut?
Medresede dört hocamız var, yirmi beş talebemiz var. Bir hafızlık sınıfımız, iki de hazırlık sınıfımız var. Allah'ın izni keremiyle yirmi beş talebeye hizmet vermekteyiz hocam.
Peki hocam, velilerle iletişim nasıl kuruluyor?
Velilerle iletişimimiz öncelikle birebir, yani yüz yüze, e, gerek komşularımız, gerek civardaki esnaf abilerimiz, onlar ile önce iletişim kurmamız, bir merhabalaşmak, bir selamlaşmak, sonra hal hatırlarını sormak, bununla birlikte evlatlarının eğitim durumlarını e, sorup bununla birlikte medreseye onu aktarmak. Bu şekilde iletişim kurabiliyoruz. Tabi talebe medreseye başladıktan sonra ayda bir talebenin ev ziyaretlerini yapmaya çalışıyoruz. Evdeki ailesiyle ünsiyeti nedir? Bizim çocuktaki eğitimi, gelişimi nasıl takip etmemiz gerekiyor? Aileyle bunları istişare ediyoruz. Bu da verimli oluyor hocam. Bu şekilde bir iletişimimiz var.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, medresemizde Kur'an dersleri dışında hangi dersler işleniyor?
Siyer, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı işleniyor. Bununla birlikte meşayih kiram, Allah dostlarının hayatlarından bahsediliyor. Bununla birlikte şuur, yani hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır.
Hı hı.
Vatan sevgisi işleniyor ki yarın öbür gün vatanına, milletine hayırlı bir evlat olsun için bu şekilde şuur üzerine sohbetlerde yapıyoruz medresemizde.
Hı hı. Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, medresemizde sosyal aktiviteler yapılıyor mu?
Yapılıyor. Çocuklar daha çok halı sahayı seviyorlar.
Hı hı.
Piknik, Efendi Hazretlerimizin buyurduğu kır yemeği faaliyetlerini seviyorlar. Allah razı olsun. E, aşçımız, Zemze amcamız da onları torunu olarak görüyor ve gerekli ikramlarda da bulunuyor onlara.
Hı. Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn.
Kıymetli hocam, talebelerimiz burada yatılı mı kalıyor? Konaklama imkanları nelerdir?
Konaklama imkanımız var. E, yatılı olan talebemizin sayısı yirmi yirmi bir civarında.
Hı hı.
E, üç dört talebemiz gündüzcü gidip geliyorlar. Niçin? E, talebe ilk medreseye başladı. İlk senesi hiç kalmamış, ailesinden uzak durmamış. Kendisi hazır değil henüz yatılı kalmaya. Ailesi de evladından hiç uzakta durmamış. Ondan sonra onları böyle biraz idare ediyoruz. Hatta biraz değil.
Hı hı.
Böyle onların hem gönüllerini yaparak hem böyle Allah'ın izni keremiyle yatılıya tam alışana kadar onlara sen illa da yatılı kalacaksın demiyoruz. Diğer çocuklara da onların hallerini anlatınca Allah'ın izniyle sistemde bir e, zarar olmuyor, bir düşüş olmuyor.
Hı hı. Elhamdülillah. Elhamdülillah hocam. Kıymetli hocam, icazet alan talebelerimiz hangi alanlara yöneliyor?
İcazet alan talebelerimiz eğer medresemizde o an ciddi bir ihtiyaç var ise gerek müderris olarak yani medresede talebe okutacak, gerekse maruf olarak böyle bir ihtiyacımız var ise o talebemizi kendi bünyemizde Allah'ın izniyle değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı
Eğer böyle bir ihtiyacımız o an yok ise Allah'ın izni keremiyle talebeyi gerek lise İmam Hatip, gerek işte üniversitede ilahiyat okumam, okutmamızın neticesinde onu Allah'ın izniyle vatana millete gerek imam olarak, gerek efendim müezzin olarak, gerek Kur'an kursunda efendim öğretim görevlisi olarak gönderiyoruz.
hı. Hı hı.
E, bu şekilde istihdam sağlıyoruz onlara Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, medreseyi ziyaret etmek isteyenler için bir imkan var mı?
Var. Ders vakitlerinin dışında hocam, e, akşam vakitleri, özellikle akşam namazı ile yatsı namazı arasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü yatsı namazından sonra bir vakit olmuyor, yatış vakti olduğu için. Bu niçin önemli kıymetli hocam? Hayırseverimiz veyahut da bizi daha yeni tanıyan, medresedeki talebeyi e, daha hiç görmemiş, anlatıldığı zaman merak ediyor mesela. Hocam bir göreyim istiyor, bir bakayım istiyor.
Hı
Ve biz onu davet ediyoruz. Geliyor, buradaki hizmeti görüyor.
hı.
Buradaki talebenin Allah'ın izniyle ne şartlar altında okuduğunu görüyor.
Hı hı.
Buradaki müderrislerini görüyor, hocalarını görüyor, aşçısını görüyor. Bakıyor ki burada hummalı bir çalışma var.
Hı
Yemekleri önünde, dersleri çok muntazam bir şekilde, sistemli bir şekilde ilerliyor.
hı.
E böyle görünce diyor ki Allah razı olsun hizmetinizden. Ben bir hayır yapacaksam hocam e, o zaman ben buraya hayır yapmalıyım.
Hı
Burada benim hayrım isabet ediyor diyor.
hı. Hı hı.
Allah'ın izniyle gönülleri ve kalpleri mutmain oluyor. O yüzden Allah'ın izniyle medrese ziyaretlerini e, bu şekilde değerlendiriyoruz yani.
Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam, medreselerimizin toplum üzerindeki rolü nedir sizce?
Medreselerimizin toplum üzerindeki rolü Efendi Hazretlerimizin belirttiği gibi medreseler Sultan Fatih'i Sultan Fatih etmiştir.
Evet.
Sultan Selim'i e, Sultan Selim etmiştir.
Evet.
Kanuni Sultan Süleyman'ı Kanuni Sultan Süleyman etmiştir.
Evet.
Dünyada huzurun, sükunetin Allah'ın izni keremiyle yegane var olmasının şartı medreseden geçiyor. Hmm. Biz o yüzden Efendi Hazretlerimizin bizlere emanet etmiş olduğu medreseleri Allah'ın izniyle canla başla muhafaza etmeye çalışıyoruz. Çünkü medreseler ikame oldukça Allah'ın izni keremiyle toplum refah bulacak.
İnşallah.
Zaten devlet büyüklerimiz de öyle buyurdular.
Allah korkusu ve kuldan utanma. Bu iki şey olsa Allah'ın izni keremiyle memleketimizde hiçbir sıkıntı meydana gelmez.
Hmm. Hı hı.
İşte bu iki şey, Allah'tan korkmak ve gerçekten kuldan utanmak. E bakıyoruz ki Allah korkusu ve kuldan utanma nerede gösteriliyor? Nerede öğretiliyor? Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Azimuşşan'da ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesinde görülüyor yani.
Evet, onlar da bu medresede veriliyor hocam.
Evet hocam.
Evet kıymetli hocam. Son olarak kıymetli hocam, gençlere ve ailelere Kur'an öğrenimi hakkında ne tavsiye edersiniz?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi hayrukum men taallemel Kur'ane ve allemahu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Şiarı ile bir evlat yetiştirmek isteyen anne ve babalar mutlaka evlatlarına Kur'ani nizamı öğretmeleri gerekiyor. Ev kendileri, kendileri eğer güç ve takatleri yani ilmi olarak bir vukufiyetleri yoksa o zaman bir hocaya teslim etmeleri gerekiyor. O yüzden de biz medreselerde bu vazifeyi yükleniyoruz. En önemlisi şu aslında. Rabbimiz Celle Şanuhu Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki Estağfirullah Bismillah. Lagad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak lagad kâne lekum, muhakkak ki ey Müslümanlar, ey müminler, ey mümineler, muhakkak ki sizin için vardır. Nerede? Fi Rasûlillâhi, Allah'ın Resulünde. Benim Resulüm olan Muhammed Mustafa'mda sizler için vardır. Ne vardır ya Rabbi? Üsvetun hasenetun. En güzel misal vardır. En güzel örnek vardır. En güzel yoldaş vardır. Hayatta bir Müslümanın önder sıkıntısı yoktur. Yegane önder Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve ben şunu isterim. Bütün şu memleketimizde bulunan babalar ve anneler mutlaka evlatlarını gerçek önder olan, gerçek lider olan, gerçek misal olan peygamberin yolunda yetiştirsin isterim. E bu da medreseden geçtiği için mutlaka onları Allah'ın izniyle evlatlarını medrese okutmaya davet ederim yani.
İnşallah. Allah razı olsun kıymetli hocam. Bizler de kıymetli hocamıza ve ekibine Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler diliyoruz. Ve tamamı ücretsiz olan bu hizmetlerimizden sizler de yararlanmak isterseniz videomuzun açıklamalar kısmında hocamıza ve medresesine nasıl ulaşacağınıza dair bilgileri oraya koyacağız inşallah. Allahu Teala Hazretleri hepinizden, hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.